Evet, yine bir Tazı Elektro saldırısıyla ne olabilir diye bakıyorum. Şimdi Kartal tarafından gireceğim, o net. Bu tarz düzenlerde hep klasik bir şekilde tekli Cehennem Kulesi'ne yakın girmek ana hedeflerimden biridir. Tekli Cehennem Kulesi'ne yakın girip buradan sağ alta doğru ordunun kayması temenni şeyim var. Temennilerim var. Onun haricinde sağlı sollu koridoru daraltıp Tazı, Elektro gibi ilginç bir orduyla girmek istiyorum. Zeppelin'e seçeriz. Aynen, Zeppelin de elimde varmış. Yani klasik dalacağım. İki şifacılı bu arada. Onu da kahramanlar için gayet de işe yarıyor. Conqueror kardeşten gördüğüm için. Ve giriyoruz. Girdik bile. Aynen öyle. La. Ha tamam. Kastı. Kastı ama şu anda ekran süresi de gidebilir. Ondan da kasmış olabilir. Dalıyoruz. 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 Yoksa Şinanay yavrum. Şinanay olacağız. Dalıyoruz. Koruyucu özelliği. Hemen şuradan bir öfke. Aa, Kaya'yı unuttum. Aa, Zeppelin'i, Kaya'yı unuttum. Bir dakika, hemen tekliği şöyle tanklamaya çalışacağım ama artık çok geç olmuş. Şuraya bir hemen dondurma atacağım. Dondurma, dondurma, dondurma. Niye bu kadar geciktin? Niye bu kadar geciktin? Dondurmayı atamadım. Kartallara ve X'e hemen refleks olarak bir dondurma büyüsü. Hemen bir öfke. Hemen bir kartalı ve süper ejderi bir dondurma daha. Şuradan bir öfke daha. Kaya bir şey patlatıcıya da bir dondurma. Kraliçenin özellik. Aa, iki şifacıyı unuttum. Şifacıları unutmuşum. Şifacıları unutmuşum. Oh my god, balonlara bir şey. Aa, şuraya da bir dondurma. Tek. Abi inanamıyorum. Zeppelin'i unutmasam ikiye alacağım ya. Abi Zeppelin'i unuttum.